Karım marım yok yanımda. Ya sen de bunu anlamıyorsun işte. Yalnız gidiyorum. İş. Senlik bir durum yok yani. Evet. Masanın sol üstünde duruyordu sözleşme. Ha. Ya ikide bir de gereksiz işler için aramayın beni, tamam. Hadi görüşürüz, tamam tamam.
Efendim Hakan Bey. Evet, çok hastayım, kusura bakmayın. Hayır, hayır, evdeyim. Çok başım ağrıyor, midem de fena. Feci üşütmüşüm. Bir yatağa, bir lavaboya anlayacağınız. Aha.
Komiser miymiş?
Evet. Komiserim siz iyi misiniz?
İyiyim ben iyiyim.
Organize şubeden.
Evet. Tekin Sönmez. Bir kurşun kalbine, diğeri karnına gelmiş. Anında ölmüş olmalı.
Sinemada mıymış?
Nişanlısıyla beraber gelmiş. Kız perişan halde şu anda. Yukarıda.
Bu sefer ben gitmesem olur mu? Abi kafam zonkluyor hala.
Tamam. Ailesine haber verdiniz mi?
Arkadaşlar aramıştır çoktan.
Ölmemiş değil mi?
Başın sağ olsun.
Biliyorum zor ama neler olduğunu anlatabilecek misiniz?
Tekin çok istiyordu bu filmi izlemeyi. Hatta zor izin aldım patrondan. Bugün mal gelecekti.
Sevim Barın, yirmi beş yaşında, maktulün nişanlısı.
Ne iş yapıyorsunuz?
Vitray atölyesinde çalışıyorum.
Peki sonra?
Geldik. Bilet aldık işte. Sonra
Evet.
filmi izliyorduk. Hemen arkamızdan bir adam geldi oturdu.
İnsanlar dünyanın öbür ucundan geliyorlar burayı görmeye. Zorlamasan uğramayacaktık bile. Ne kadar huzurlu bir yer değil mi?
Huzurlu da ben huzursuz olmaya başladım. Yetişemeyeceğiz.
Paketi yarın çıkarıyorlar. Benim de peşimdeler.
Bana gelme demedim mi ben sana? Hemen geliyorum.
Karım marım yok yanımda.
Şimdi.
Ya sen de bunu anlamıyorsun işte. Yalnız gidiyorum. İş. Senlik bir durum yok yani. Evet. Masanın sol üstünde duruyordu sözleşme. Ha. Ya ikide bir de gereksiz işler için aramayın beni, tamam.
Gecikince meraklandım. Dışarı çıkacaktım ama sesler duydum. Bağırışmalar vardı.
Polis! Polisi çağırın! Birini vurmuşlar. Tuvalette aşağıda.
Tekin mi?
Durun gitmeyin.
Ama!
Bilmiyorum. Dur. Sonradan öğrendik. Nişanlısıymış. Yazık.
Buğra Ünsüz, yirmi yedi yaşında, görgü tanığı.
Peki siz ne arıyordunuz seans saatinde dışarıda?
İşlerinden izin aldım bugün. Patron yalan söyledim hastayım diye.
Hadi ya. Yuttu mu o da?
Yuttu yutmasın ama seans ortasında beni aradı. Ben de sesleri duymasın diye dışarıya çıktım. Ne olduysa o sırada oldu zaten.
Gördünüz mü olayı?
Tam patronla konuşuyordum. Birden silah seslerini duydum. Sonra yere yattım. Telefon elimden düştü. Almaya çalışırken birini gördüm. Koşuyordu.
Nasıl biri?
Bilmem.
Nasıl bilmiyorsun lan? Gördüm dedin ya şimdi.
Koşar adam gidiyordu. Birden baktım. Ama arkasından gördüm. Fazla bir şey değil. Hepsi o kadar.
Tamam. Peki ne bileyim tipi nasıldı? Saçı başı, üstünden ne giyiyordu, ne vardı hiç? Hiçbir şeyin fark etmedim.
Montu vardı komiserim. Siyahtı galiba.
Görgü tanıklığının güvenilirliğine ilişkin pek etik bulmadığım ama sonucu önemli olduğundan sizinle paylaşmak istediğim bir deney var. iki bin yedi yılında Yale Üniversitesi ile Amerikan Hava Kuvvetleri'nin ortaklaşa yürüttüğü bir araştırma bu. elli üç asker ciddi bir suçlama kapsamında sorgulanıyor. Ancak askerler denek olduklarının farkında değiller. kırk sekiz saat sonra kendilerini sorgulayanları tanımaları isteniyor. elli üç askerden sadece otuz üçü sorgucunun yüzünü hatırlayabiliyor. Kısacası insan stres altında olduğunda gördüğü yüz kendisi için çok önemli olsa bile tanımayabilir.
Yanınıza gelen şu adamı tanıyor musunuz?
Tanısam söylemez miyim? Daha önce hiç görmedim.
Eşkalini verebilir misiniz?
Karanlık.
İyi misiniz? Bak buraya. Hemen yardımcı ol.
Maalesef güvenlik kameraları yokmuş başkomiserim. Çalışanlar da sadece üç kişi.
İfadelerini aldınız mı?
Selim komiserim konuşuyor. Seyircileri de merkeze aldırdık. Yazılı ifade, swap ve parmak izi verecekler.
Bir şeyi gören duyan kimse olmamış mı?
Yok başkomiserim.
Abi nasıl bir yer burası böyle ya? Ha kimsenin gene hiçbir şeyden haberi yok.
Güvenlik kamerası bile yokmuş.
Ama biri varmış. Bir adam. Adı Buğra, seyircilerden. Duymuş ama bir şey görmemiş.
Ne duymuş?
Silah sesi. İki el ateş edilmiş. Arkadan bir adam kaçmış. Ama kim olduğunu, yüzünü görememiş. Siyah bir montu varmış, o kadar.
Film sırasında Tekin'le kızın yanına biri gelmiş.
Nişanlısı görmüş mü?
Anlatamadı.
Nasıl anladın?
Midesi bulandı galiba. Kötü görünüyordu.
Midesi mi bulandı?
Evet.